441 bin. Bu sayı Ramazan bayramında yurt dışına tatile çıkan insan sayısı değil. Misafirlere ikram edilmek üzere satışı beklenen şeker miktarı hiç değil. Bu sayı yani 441 bin, İsrail tarafından bombalanmak suretiyle sakat bırakılan ve sayıları 441 bini bulması beklenen Gazze'deki engelli sayısı. Gazze şeridinde aktif çalışan sivil toplum kuruluşu Handicap International'ın verilerine göre ilerleyen zamanlarda engelli sayısında ciddi bir artış bekleniyor. Sebebi ise İsrail'in yoğun bombardımanı ve kullandığı silah tipleri. İsrail'in aralıksız şekilde bombaladığı Gazze'de her geçen gün rehabilitasyona ihtiyaç duyan kişi sayısı artıyor. Gazze'de sağlık sisteminin çökmesi nedeniyle yaralılar yeterli şekilde tedavi edilemezken çoğu kişi yaralanma türlerinden ötürü ampute edilmek zorunda kalıyor. Yaralanıp ampute olanların çilesi burada da bitmiyor. Tedavilerin yetersiz kalması vücutlarında açık yaraların kalmasına, açık yaralarsa enfeksiyona sebebiyet veriyor ve akabinde ciddi sorunlar ortaya çıkıyor. Dünyanın dört bir yanında bayram hazırlıklarının yapıldığı şu günlerde Gazze'lilere ne yazık ki bayram coşkusu değil, bu karanlık ve düşünülenden daha fazlasının ne yazık ki mümkün olduğu korkunç veriler bekliyor.